Günaydın. Bugün on sekiz Nisan Salı sabah saatleri itibariyle Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Yağışla başlıyoruz. Sizlerin de görebileceği gibi Ege bölgesinin, e, kıyı kesimini ve denizini etkileyecek bir yağıştan söz etmek mümkün bu saatlerde. Çanakkale ve çevresinde metrekare başına sıfır nokta iki kilogram yağış düşeceği tahmin ediliyor. Aynı şekilde Denizli'ye metrekare başına bir nokta iki kilogram, Muğla'ya metrekare başına sıfır nokta altı kilogram yağış düşebilir. Öğle saatlerine doğru yağışın Ege ve Marmara bölgesini etkileyeceği tahmin ediliyor. Bir de o duruma bakalım. Sizlerin de görebileceği gibi, e, öğle saatlerine gelindiğinde Çanakkale bölgesindeki yağışın metrekare başına üç kilograma kadar çıkabileceğini söylemek mümkün. Yine aynı şekilde Balıkesir'deki yağışın da metrekare başına bir kilogram olacağını yine ekleyebilirim. İzmir'in metrekare başına sıfır nokta dört kilogram yağış alacağı da tahminler arasında. Bir de sıcaklığa bakalım. Sabah saatlerinde Ankara'nın on bir, İstanbul'un on, İzmir'in on üç derece olacağı tahmin ediliyor. İlerleyen saatlerde sıcaklıkların birkaç derece artacağı yine tahminler arasında. Öğle saatlerine gelindiğinde Ankara'nın on sekiz, İstanbul'un on dört, İzmir'in on sekiz derece olacağı tahmin ediliyor. Saat on ikide güncel hava durumunu aktarmak üzere karşınızda olacağım. İyi günler.